Ay aşkım bugün çok yorulduk vallahi ya.
Vallahi yoruldum ya. Anne sen ne yaptın anne? Nasıl geçti günün?
Ne yapayım oğlum, ben de yemeği yaptım, evi temizledim biraz. Biraz da torunumla vakit geçirdim, el işi yaptım. İşte öyle oğlum, siz ne yaptınız, neler yaptınız? Geç kaldınız biraz çocuğum.
Anne ya biz de alışveriş yaptık bugün mağazalarda, bayağı yorulduk.
Vallahi var ya mağaza mağaza gez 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 canımız çıktı anne ya.
Ay kendime çok güzel bir ayakkabı aldım.
Vallahi. Vallahi ben de kendime bir kazak aldım. Bir tane sivit aldım. Kader senin ayakkabın çok güzel.
Ay iyi ki de almışım vallahi, tam istediğim gibi ya.
Ben çok beğendim. Ama ben de kendime bir tane ayakkabı aldım. Şöyle beyaz. Anne nasıl?
Ay iyi ki de almışız, çok yakışır sana.
Vallahi var ya çok güzel oldu ya.
Ay hele ben var ya şu çantaya bayıldım.
Çok güzel, çok güzel.
Bir de anne, anne sana da bir tane hediye aldık anne. Kader şunu anneme uzatır mısın?
Güle güle kullanın, güle güle kullanın yavrularım.
Ha, anne buyur senin hediyen.
Kızım ne gerek vardı oğlum, ne gerek vardı ki? Benim çorabım çok, zaten dünya kadar alışveriş yapmışsınız. Gerek yoktur yavrum, bu çorabı da sen al, giyersin güzel kızım.
Tamam anne, giymiyorsan ben giyerim.